Mesudiye ilçemizde Büyükşehir'in ve ilçe belediyemizin çalışmaları için hepsine teşekkür ediyorum. Mesudiye ilçemizde kış şartları erken geldiği için orada biraz daha Büyükşehir ve ilçe belediyemiz yoğunluk çalışmalarını yaptı. Şu anda mevsim aşağı tarafta Topçam, Pınarlı, Akpınar, Darıcabaşı ve o bölgelerde Büyükşehir ekibi çalışmalarımıza devam ediyor. Aktif olarak daha 5 yıl önce, bundan 5 yıl önce ilk dönemimizde meclis üyesi olarak bu Pınarlı'nın 10 kilometre grup yolunu genişletmiştik. Emeği geçen Allah razı olsun. Bu dönemde 2 yıl önce altyapısını hazırlamıştık. İşte mevsim tutmadı, işte bazı şartlar, kriterler elverişli olmadığı için bu yıl nasip olursa asfaltını atıyoruz. Ve akabinde Akpınar'da çalışmalarımız Büyükşehir olarak, ekip olarak devam ediyor. Genişletme. Darıcabaşı'nda sel nedeniyle Çağlayan yolunu kullanıyoruz ve orada da Büyükşehir'in çalışmaları devam ediyor. Onun için emeği geçen Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler Bey, ben soy ismine Güler ayrıyeten, bakanımıza, genel sekreterimiz çok sevdiğim büyüğüm, benden küçük ama Abdülkadir Bey'e, genel sekreterimize, şu anda Yalçın Bey'e, Yalçın Dumlu Bey'e, Fen İşleri Daire Başkanımıza, Büyükşehir Belediye Şefimize ve ekip başı Tufan Bey'e, Pınarlı Muhtarı Hakan Bey'e ve ben de meclis üyesi olarak çalışmaların hepsine hakkı olanı, emeğini, haklarını teşekkür ediyorum.
Merhaba, Pınarlı Köyü'nden ben Şeref Güven. Emeği geçenlerden Allah razı olsun. Tabii ki yapılan her şey güzel olur. Yapılan işin kötüsü olmaz. Daha önce yollarımız zaten belliydi. Şu anda belirli bir noktaya geldi. Ha, noksanlarımız yok mu? İlla ki var. Ama aşama aşama inşallah bunları da geçeceğiz. Ümitliyiz yani.
Bu yol yapılmadan önce ne gibi sorunlarınız vardı ulaşım anlamında?
Yani yollarımız çok bozuktu. Taş, toprak, bozuktu yollarımız yani.